Merhaba arkadaşlar, Devblog yüz otuz üç Türkçe incelemesine hoş geldiniz. Bu haftaki güncellemede arkadaşlar yeni liman haritasına ilk bakışı göreceğiz. Yeni tasarımlar var. Aynı zamanda bileşen sistemi ile ilgili de yeni bilgiler paylaşacak ve tabii ki her zamanki gibi daha fazlası. İlk başlığımız bileşen sistemi. Bileşen sistemi hala yayın öncesi alanda tabii ki. Artık hangi eşyanın bileşen gerektireceğini, hangisinin üretirken sadece materyal kullanamayacağınızla ilgili bütün liste tamamlandı. Ve tek geri kalan her şey sadece varillerden hangi bileşen çıkacak ve eşyaların e, miktar dengelemesiyle alakalı. Gelecek haftaya kadar e, oyuna tekrar eklenmiş olan radyasyonla ilgili de çalışmalar yapıldıktan sonra yine dengeleme üzerine tekrar değinilip muhtemelen e, yakın vakitte, çok yakın vakitte bileşen sistemini oyunda tamamen kullanılacak şekilde göreceksinizdir. Diğer güzel başlığımız liman tasarımı. Ee, yeni iki tane liman tasarımı oluşturuldu arkadaşlar. Ee, özellikle yeni başlayan oyuncuların e, kıyı kenarlarında hemen ulaşıp e, ilk safha eşyaları toplayabilmesi için güzel bir alan. Bu, bu alanlarda özellikle böyle kuşanmış kişilerin işte gidip de bolt action alıp yani, yani sürgülü tüfeği eline alıp da bir yerlere pusup adam vuramaması için yüksek alanlara çıkışlar çok kolay değil. Yani e, siz diyelim ki yukarılardasınız veya geziniyorsunuz. Yukarıdan aşağıdaki yerler çok rahat görünmeyecek veya aşağıdan da yukarıdaki kişiyi çok fazla tehdit edemeyeceksiniz. Ancak e, aşağıdaki normal gezdiğiniz alanlarda denk gelirseniz bir tehdit unsuru oluşabilecek. Ama bu e, bölgeler e, şu şekilde olduğu için e, bileşen sistemi açısından daha değersiz olan bölge olduğu için çok fazla giyimli, kuşamlı oyuncular bu taraflarda gezmeyi tercih etmeyecekler. Bu nedenden dolayı erken safha oyuncular için oldukça güvenli. Yani anca işte okyayla gezen veya anca yeni bir pistol bulmuş bir oyuncuya denk geleceksinizdir. Harita tasarımı olarak böyle üç tane iskele var görüyorsunuz. Bu e, daha ufak olan bir hali. Önceden bir tane konsept e, paylaşmışlardı limanla ilgili. Güzel bir konsept tasarım vardı. Bayağı genişti ama bu onun daha ufaltılmış bir hali. Böyle hafif havaalanına da benziyor. Güzel bir işte helikopter iniş sahası falan var. E, az ileride başka bir park falan. Böyle güzel yollar. E, aynı zamanda burada üç tane iskele var. Gördüğünüz üzere henüz daha e, bu nesnelerin hiçbirinin dokusu tam böyle oturmamış gibi. Böyle sadece basit renkler vermişler. E, beyaz görünüyor bu gemiler, işte arkadaki taraf, işte buradaki vinç falan. Onları da yavaş yavaş parça parça dokularını verecekler. Aynı zamanda burada da başka bir liman tasarımımız var. Daha geniş ve arkası tepeyle çevrelenmiş bir e, liman tasarımı bu. E, bu bölge daha çok e, konteynerlardan oluşan, kargo konteynerlardan oluşan bir labirent gibi olacak. Yani aralarında gezip saklanıp içlerinde ganimetler toplayabileceksiniz. Bu arada daha az yapılmış halde, daha çok e, gri kutu halinde modeller duruyor. Zaten de görüyorsunuz şu an her yer bembeyaz. Bunların hepsinin modelleri konduğunda çok güzel bir alan olacaktır.
Diğer başlığımız çevre ışıklandırma devresi. E, fark etmişsinizdir veya etmemişsinizdir. Kapalı alanlardaki gölgelendirmelerde sıkıntı vardı. Her yer çok fazla parlaktı bu en son yapılan güncellemeden sonra. Artık kapalı bölgelerin ışıklandırmasının da daha az olduğunu, hatta lağım kısımlarına girdiğinizde tamamen kapkaranlık olduğunu bile göreceksiniz. Yani bu sistem düzeltildi. Diğer başlığımız önemli bir başlık, RAM kullanımı. Ee, Rust sunucu sahibiyseniz eğer, daha önceden sunucu işine girdiyseniz veya biraz bilginiz varsa e, oyunun çok fazla RAM harcadığını ve böyle gerçekten hani ihtiyacı olmadığı kadar RAM harcadığını muhtemelen gözlemlemişsinizdir ve sorun yaşamışsınızdır. Ee, bunun e, önüne geçmek için bazı çalışmalar yapılırken eskiden Legacy zamandan kalma kodların olduğunu fark etmişler. Ee, bu kodlar işte en eski eşyalardan e, geliyor. İşte küçük sandıklar, tahta kapılar, işte bu wooden external wall, işte harici duvarlar falan. E, bu birimler diğer birimlerden farklı olarak daha fazla hafıza, e, yani RAM kullanıyorlarmış. Bir de oyunda çok fazla olduğunu düşünürsek yani çok ciddi bir fark gözetiyor. Bununla ilgili çalışma yapıp kodlarını düzenleme yapılmış ve e, yani umuyoruz ki yani onların da dediğine göre sorunu biraz da olsa gidermişler. Yani oyun sunucusu artık daha az RAM kullanacak. Havuzlama sistemi, e, Unity geliştiricilerinden bazılarıyla konuşup Rust'ın yaşadığı performans sorunlarıyla ilgili, yani oyun motorunun yapımcılarıyla performans sorunlarıyla ilgili konuşmuşlar. Bu performans sorunu özellikle havuzlama sisteminin koyduktan sonra çıktığı için e, onun üzerine biraz durup tartıştıktan sonra havuzlama sisteminin, e, şu an kullanılan havuzlama sisteminin Unity'nin kendi e, doğal çalışma prensibine uymadığını ve bunun yüzünden e, sorun ortaya çıkardığını e, fark etmişler. Bu yüzden e, tekrar yeni bir havuzlama sistemi oluşturacaklarmış. Farklı bir, tamamen yeni bir yöntem kullanarak. Diğer başlığımız bitki örtüsü ve kıl tüy. Yani kıl tüy ve bitki örtüsünden kastımız arkadaşlar daha çok çimenleri falan ilgilendiriyor. Yani normal e, sivri yapraklı olan şeyler, gövdesi daha kalın, uca doğru incelen nesneleri e, hedef alan bir grafik çalışması bu. E, ışıklandırma üzerine bunlarda çalışırken e, biraz farklı bir e, değerleri olduğu için uç taraflarına biraz alfa değeri vererek daha böyle sivri, e, gerçeksi, yani normalde gözle görülen şekilde bir etki vermek istemişler. Artık e, çimenlerin, işte ayı kılı, işte e, ileride eklediklerinde saç sakal gibi nesnelerin gövde kısımları daha net ve koyu olacak. Uç kısımlarına doğru gittikçe daha böyle e, transparan olacak. Aşağıdaki resimde de öncesi ve sonrası olarak görüyorsunuz. Bu sonrası, bu eski hali. Böyle bir hafif bir bulanıklık var ama daha gerçekçi, daha e, oynanılabilir duruyor.
Mağara boşaltımı. Birkaç haftadır bu sistemle uğraşıyorlar. Mağaraların içerisine e, denizin normal suyun dolmasıyla alakalı bir hata vardı. Hala tam olarak bunu tamamlayamadılar, yapamadılar. Hala içerisinde sıkıntılar vardı. Çok fazla derine gidilmiyordu. Tekrar işte orada oyunda girdi çık yaptığınızda yine suyun içindeymişsiniz gibi görünüyordu. Boğulup ölüyordunuz gibi saçma sapan hatalar. Bununla ilgili çalışmalar yapmışlar. Eğer yine sorun yaşarsanız bize iletin diyorlar ki muhtemelen kesin yaşanacaktır yani. Muhtemelen sorun olacaktır. Ne zaman olmuyor ki? Rust sonuçta. <laughs> Her yerinde bir sorun var oyunun. Heh, bu oldukça güzel bir gelişme arkadaşlar. Benim şahsen çok hoşuma gitti. Şahsen pistol oynamayı ben bayağı seviyorum. Özellikle yarı otomatik pistolu. Yani hem hasarı var hem ele güzel geliyor. Bununla ilgili gelişme yapıldı. Ee, yani tabancalar normalde e, işte orta seviye eşya, orta seviye oyuncular, orta safhadaki oyuncular ana silah olarak kullanıyor. Yani pistol mermisi alıp işte yarı otomatik pistol alınca etrafta gezip rahat rahat takılıyorlardı. Bunun yerine e, daha ileri safha oyuncuların da işte mermisi bittikten sonra şarjör değiştirmek yerine, yani sürgülü tüfe-, tüfek veya işte saldırı tüfeği kullandıklarında şarjör değiştirmek yerine hemen ikinci silah olarak, yani diğer işte Counter Strike'daki gibi falan işte şarjör bitince nasıl ki hemen işte ikiye basıp tekrar pistolu kullanıyorsunuz. Bunda da o mekaniği oyuna koymak istemişler. Bu yüzden e, altı patların ve yarı otomatik tabancanın ele alma süresini, yani silah çekme animasyonunu yarım saniye yapmışlar. Gerçekten muhteşem. Yani silahınız bittiği anda şarjörü değiştirmekle uğraşana kadar ki az bir vakit geçmiyor. Özellikle sürgülü tüfekte çok uzun vakit geçiyor. Hemen pistolunuzu çekip adamı tarayabilirsiniz. Muhtemelen şöyle bir şey hemen ortaya çıkacaktır. Millet alt tarafa bir sürü pistolu tabancayı dizecek. Farklı farklı. Hemen onu sık, sonra diğerine geç. Diğerinden sıkmaya devam et. Zaten yarı otomatik pistolun e, hasarı az buz değil. En son güçsüzleştirmişlerdi. Hasarını ve menzilini azaltmışlardı ama yine bile hala çok güçlü. Bayılıyorum bu silaha. En son konuşuyorlardı. Yeni bir pistol da eklemeyi düşünüyorlardı oyuna. Daha böyle kuvvetli, işte Counter Strike'daki bu Desert Eagle'a daha çok benzeyecek, daha güçlü bir pistol üzerine çalışıyorlardı. Bakalım ondan haber gelecek mi? Yani güya daha düşük safhada kullanılabilecek, daha güçsüz bir sürgülü tüfek de yapmayı planlıyorlardı ama <laughs> neler neler. Ağır zırhlar gibi o da kayboldu. Neyse. Diğer başlığımız sürgülü tüfek animasyonu. Sürgülü tüfek böyle elinize sanki plastik borudan yapma silah gezdiriyormuş gibi böyle saçma sapan hemen işte hafif hafif kaldırıp işte şarjörünü falan değiştiriyordu. Öyle kaldırıyordu, ediyordu, oynatıyordu. Hoşuna gitmemiş. En sonunda bu yeni çıkan Battlefield bir oyununu gördükten sonra da e, adam demiş ben bunu gibi yapmalıyım. Hani <laughs> hemen hoşuna gitmiş. Tabii mis gibi o kadar yatırım yapmış oyunu görünce yüzlerce kişi çalışıyor oyunda. altı kişi böyle görüyorlar. He diyor, böyle yapılması gerekiyormuş diyor. Hemen özenip silahın animasyonlarını değiştiriveriyor.
Hemen de yeni animasyonu ben size oynatıyorum. Siz de bakın bakalım ne düşünüyorsunuz. Böyle ağır, daha böyle, e, sert bir metalmiş gibi yapmışlar. Seslerini de galiba değiştirmiş, tam olarak emin değilim ama. Güzelmiş, güzel, güzel. Yani hoş, hoş. Yani Battlefield'ı henüz ne yazık ki oynamadım ben ama eğer böyleyse güzel. Eminim tabii onda daha iyidir. Sonuçta silahlar falan daha farklı orada. Hemen diğer başlığımıza geçiyoruz. L R üç yüz. L R üç yüzün nişangahını, yani bu gez arpacık, e, kısmını, şu ortada şu an resimde gördüğünüz kısmını tekrar düzenlemişler. Dış halkasını daha ince yapıp, e, halkanın kendi boyutunu, çevresini genişlettiler. Ve biraz da orta kısımlarıyla falan ayarlama yapmışlar. Daha ortaya denk gelecek şekilde. Onda her zaman kaymalar yapıyorlar. Her güncellemede bozuluyor onlar biliyorsunuz. Güzel. Zaten üretilebilir yapmışlardı silah önceki güncellemede. İyi, iyi, sevindim. Diğer başlığımız harita modeli. Ee, haritayı elinize aldığınızda ve yere attığınızda artık kendine has modeli var. Zaten bu çalışmaya, e, bayağıdır, bir iki haftadır, e, üzerine duruyorlar. Yani eşyaları olabildiğince torbadan çıkarıp, o kumaş torbadan çıkarıp, e, kendi modellerine kavuşturmayı dünya üzerinde çalışıyorlar zaten. Doku detayı eklendi, kendi model eklendi. Elinizde de sanki harita var, varmış gibi görünüyor. Buna sevindim. Ve diğer hemen başlığa geçiyorum. Uh-oh. Güzel bir kadın var burada. Her ne kadar öyle görünmese de resimleri sansürledim arkadaşlar ben. Yani biri çıkıp da burada cinsel içerik var demesin lütfen. Ben sansürledim onu. Her ne kadar bu yeterince olmasa da sansürlü onlar. Neyse. Steam atölyesinde yeni kadın kıyafetleriyle ilgili çalışma yaparken böyle enteresan hatalar ortaya çıkıyormuş. Ne yazık ki düzeltmişler. Yani böyle de olsa olurmuş. Bence oldukça hoş duruyor halbuki. Baksana böyle olmamış böyle film. Ne o öyle pazar torbası. Ya işte mis. <laughs> Böyle daha fantastik şeylerle gelin bize. Neyse. Ee, aynı zamanda yeni askılı işte üst, şort, yakalı gömlek gibi eşyalarını da, e, kadın varyasyonların, kadın çeşitlerinde oyunda göreceğiz yakın vakitte. Hatta yakın vakitte oyunda daha bir sürü kostüm göreceğiz arkadaşlar. Bu atölyenin yeni hali gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim yayın öncesi alına eğer geçebiliyorsanız. İstediğiniz eşyayı istediğiniz gibi düzenliyorsunuz, vallahi harika olmuş. Eğer biraz da yeteneğiniz varsa çok güzel çalışmalar oyuna çıkarıp oyuna ekletebilirsiniz. Zaten eklemeler de zaten artık daha kolay olacak. Ve hemen diğer başlığımıza geçelim. Tehlikeli madde kıyafeti. Geçen hafta zaten tehlikeli madde kıyafetinin gerçekten kıyafet olan kısmını paylaşmışlardı. Çok güzel görünüyordu. Ee, daha farklı bir tasarım. Normalde oyunda şu an görünen böyle eski püskü sarı kıyafetten çok gerçekten bir, e, radyasyona karşı dayanıklı bir kıyafet gibi duruyor. Aynı zamanda bu hafta da böyle maske üzerine çalışmışlar. Güzel olmuş.
Henüz daha bitmemiş sanırım, e, maskenin tasarımı ama gerçekçi bir maskeye benziyor. Böyle iç tarafta da işte nefes al-, e, filtresi var sanırım. Güzel parlak bir maske. Hatta oyun için biraz fazla gerçekçi duruyor gibi. Yani plastiğin dokusu, e, modelin kendisi. Acaba bir yerden çaldı mı bunu ya? Yani Rust için biraz fazla, e, gerçek, fazla farklı. Normal oyunun kendi eşyalarına benzemiyor. Diğerlerini aslında bunlara uydursalar oyun çok daha güzel olabilir sanki. Bakalım oyuna eklendiğinde de bu şekilde mi görünecek? Bak şimdi meraklandım. Ha, oyunda bu arada tehlikeli maddenin kadın, e, halini de yap-, yapıyorlar aynı zamanda. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bayağı da uğraşmış onun üzerine. Diğer başlık çöp yığınları. Oyuna yeni bir mekanik getirmeyi düşünüyorlar arkadaşlar. E, etrafta çöp yığınları olacak ve bu çöp yığınlarını toplayarak onları işte kırıp parçalayıp, e, içlerindekilerini alarak ganimet toplayabileceksiniz. İçlerinden bileşen çıkacak, bazen eşya çıkacak falan. Ama böyle bakınca çöp yığını. Yani bu resimde şu an konsept bu resim tabii oyunun kendi resmi değil ama kısmen bunun gibi olacak. Etraftan, e, çer çöplerin arasından bileşen toplayabileceksiniz. Diğer başlık yerleştirilebilir eşya sesleri. Yerleştirilebilir eşya sesleri çalışmasının ilk aşaması bu haftayı bitirmiş. Bu hafta bitirmişler. Birkaç haftadır zaten süren bir çalışmaydı. Alex bayağı uğraşıyor buna. İşte kapılar, pencere parmakları ve diğer yapı parçaları hariç, e, geri kalan eşyaların artık kendine özgü, kendine has yerleştirme sesi var. İşte, e, fırındır, kamp ateşidir, işte başka nedir, e, barikat var mı emin değilim ama, e, bunların artık kendine özgü sesleri var. Ki haklı olarak da olması lazım. Böyle kapılarda falan daha güzel olacaktır. Yani kapıda böyle tıklama sesi falan olur. Güzel olur. Diğer başlık ses emil-, emilimi. Ses emilimi sisteminden bahsettik. Bütün güncellemede bahsediyorum son iki üç haftadır. Hala sıkıntılar var. Sistem daha iyi olacaktır yakında. Geliştirmeleri hala gerekiyor. Diğer başlık silah ve mermi sesleri. L R üç yüz ve M P beşin susturucu silah seslerinin üzerine hala çalışıyorlar. Ee, yani çalışmaya yeni başladılar daha doğrusu. Zaten geçen hafta silah sesleriyle ilgili bir çalışma yapılmıştı M P beşin özellikle. Ee, silahın yakından, e, silah mermilerinin yakınınızdan geçtiğinde, yani böyle şıp diye yanınızdan geçtiğiyle ilgili seslerde geliştirme yapacaklar bu yakın zamanda. Yani şu an tek bir katmanda birkaç tane ses varmış gibi böyle yakınızdan geçiyor. Çok gerçekçi değil. Yani bu, e, ne zaman desem böyle iki bin dört işte iki bin sekiz yılları arasında kullandıkları sistem muhtemelen bu. E, o, bunu biraz daha geliştirip daha gerçekçi, yani süperson, süpersonik bir ses, e, ortaya çıkarıp gerçekten sizi etkileyecek yani. Özellikle güzel bir kulak kullanıyorsanız yani böyle bir ne oldum olacaksınız mermi geçtiğinizde yakınınızdan.
Neyse bu kadar arkadaşlar güncelleme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın ve güncellemeler ve artık oyun haberleri için de oyunki nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere.